Şimdi çek.
Başlar mısın baba, pardon.
Değerli Akdereliler, bugünkü iftar yemeğimiz Afrika'dan iki tane kardeşimizin, Yusuf Yural, Muhammed Sümer. Onların hayrına. Değerli kardeşlerimizin iftar yemeği bugün akşam Yural ve Sümer ailesine bütün geçmişlerin canına değsin.
Afiyet olsun baba.
Her akşam dolu dolu iftarımız devam ediyor. Yarın son. Ramazan boyu bu şekilde iftarımızı verdik. Bereket yemeğe teşekkür ediyoruz.
Allah herkesin
İki dakikanın ucuna olsun yeter. Arkadaşlar ziyan etmeyin yemeklerinizi. Bugün akşam yokuz, hakkınızı helal edin. Yarın var, yarın var. Yarın başlayacağız.
Uğur abi oturacak.
Yarın Allah nasip ederse başlayacağız. Abi,
Başkanım yarın son.
Yarın son abi. Pazar günü yok. Pazar günü yok. Pazar günü eee
Müdürüm devam mı çekimi hala?